Değerli konuşmacılar, sevgiyle kucaklıyorum sizi. Bana ödev verdiler. Türklerin tarihten silinmesi üzerine her birinden çok önemli uyarılar aldık. Ee, bu sürecin ders kitaplarında nasıl yaşandığını e, ödev yap Mahiye Hocam dediler bana. Elimde beşinci sınıf İngilizce kitabının e, birkaç kitap var. Değişik yayın evlerine taradım. Türkiye eti yiyerek şükran duası ettiğimiz e, bayram hangisidir? Türkiye, T harfi küçük. Bizi çocuklarımıza hindi eti yenilen bayramda anılan bir isme indirdiler. Lütfen bu kitaplar yakılacak kitap arkadaşlar. İkinci sınıfta başlatılan, geçen yıl başlatılan İngilizce kitabında aileyi parçalayarak bundan kukla, parmak kuklası yapmadan başlattılar. Cellat eğitimi koydular. Ee, geldim beşi, bu sene e, dört ve beşin kitaplarına bir baktım. Korkunç mankurtlaştırma, çocuklarımıza kendimizi eti yenilen hayvan olarak, hindiden başka da hayvanları yok. Hangi bayramda ne yenir? Seçenekler. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar, T harfini de haç biçiminde yazıyorlar. Ne e, milli bayramlarımız var, ne dini bayramlarımız var. Sadece varsa yoksa Protestan, evangelist, belli bir tarikatın bayramıdır bu. Dünyaya bugün bizi e, işte tarihten silinmesi gereken insanlar olarak lanse eden bu tayfa büyük İngiliz emperyalizminin de sembolüdür, ismidir Protestan evangelistler. Sevgili Pervin bacımız, seni sevgiyle kucaklıyorum. Ben bir yandan antik araştırmalar yapıyorum. Milattan önce Anadolu'da Birleşik Oğuz ordularının Romalı, Venedikli Yahudi korsanlara karşı kurulduğunu, seksen sekizde Romalı tefecilerin kızlarımızı babasının, borçlu babanın elinden alıp kerhaneye rehin koyan tayfalarla onlara karşı borç almak yasaktır diyen Akmenit İmparatoru Kuruş Oğuz Bey'inden altıncı Büyük Bedri Mitridate, yani onun adı da Mohti Oğuz, Anadolu'da yaşamış en büyük Mete Oğuz, Hubyar Sultan'a kadar bunlar önüme düştü. Sembollerinde sizin sembolünüz var. Dağ keçisi var. Arkadaşlar, dağ keçisi şöyle uzun iki tane boynuzu olan. Bunu görürsünüz. Hacı Bektaş'ta da görürsünüz. Bu sembol neden e, Türklerin tarih sembolüdür? O bize pagan derler ya, yaylada ortaklık kültürü, dayanışma, komünal yaşa. Türkler onlara göre komünisttir zaten. Kuman, egemen, borç almayan demek. Egemen, Kuman Akmenet İmparatoru. Sembolünde kızı Artemis, sembolünde altın heykelinde Efes'te, Efes'teki arkeoloji müzesinde. Lütfen bakın. Dağ keçisi var yanında. Koynunda koç boynuzları. Köleliği yasaklamış, Anadolu'dan köle kaçırılamasın, borç almak yasak ama Venedikli tacirleri de kovmuşlar.
İşin sırrı egemenlik borç almamakla başlıyor. Sembolünüz kutludur bacım. Bana çoban derler, pagan derler ama Türk oğlu Türk olduğumu da aşağılamaya Türkiye hindi etiyle kitaplarıma koyar. Bu kitaplar bu sene yakılacak kitaptır arkadaşlar. Bakın neden dördüncü sınıf İngilizce kitabında çarşaflı bir kadın. Amerikalı bir tanıdığıma diyorum ki bu kadın sana ne ifade ediyor? E, Venedik diyor, şey Vatikan'daki rahibe diyor, beyaz diyor, görünüyor. Buradan tamam. Peki dünya çocukları bu mu? Sokak kıyafeti milli bayram değildir. Benim seymenimin kıyafetidir milli bayram. Çocuklar günü diye veriyor. Milli kahraman diye Türk sembolü Keloğlan. Masal kahramanı, ben drama pedagoguyum. Masaldan bir milletin sembolü olamaz. Keloğlan, yanındaki bayrak Abdülmecit bayrağı. Beyaz şeridi bile yok, direği yok. Uçuşan parça gibi. Keloğlan'ı görüyoruz, bir başka resim. Aynı bakın hep sayfalar, resimler dolu, iki tane İngilizce cümle bile yok. İngilizce bile öğretmiyor. Başında fes gördüğünüz Keloğlan. bin sekiz yüz yirmide padişahın biri şeyden getirmiş, Fas'tan getirmiş fesi, koymuş memurların başına. Camideki imamın başına bir şey koymadı. O orada duruyordu. Bakın Mustafa Kemal de orada. Şimdi bu e, yedi tane Türkiye e, hangi bayramda hindi eti yer, şükran duası ederiz diye soru yedi yerde geçiyor. Az önce taradım notlarımı yeniden. Bir baktım dün elime geçen dördüncü sınıf İngilizce kitabında, lütfen okur musunuz yayın evinin adını?
Açılım, eğitim, öğretim, yapı, sanayi ve ticaret.
Açılım. Üzerinde Keloğlan, ayakları yere basmayan resimler. İçinde cümle olarak kaç kelime İngilizce var? Resim Allah resim. Bakın üzerinde kipalı kız çocuğu, elinde İspanya bayraklı kipa erkek başındadır. İspanya bayrağı da kipalı'nın elinde olmaz. Sürekli asimetri ama orada başka bir şey de ver, mesaj veriyorlar, onları da biliyorum. Canlarım, kuzularım. Kitap yakmak yasak değil mi? Yani vicdanımızda yasak değil mi? Bakın bu kitap yakılır da yırtılır da. Gördüğüm yerde Amerikan bayrağı ve hindi eti yeniliyor ve hindi eti yenilen yerde we pray and eat turkey. Cümle bu. Thanksgiving, şükran günü. Son arkası bitiyor. Amerikan İngiliz Independence Day, Bağımsızlık Günü.
Bağımsızlık Günü diye verilen bir tek bayram var festivallerde. O da Amerika'nın. O gün diyor coşkuyla sokaklarda müziklerle, havai fişekleriyle kutlarız. Diğerleri Easter bayramı, ne bileyim Christmas, ne bileyim e, Halloween.
Mahiye et gmail nokta com bütün bilgileri de veriyor kendisi yazdığınız zaman. Ve çok başka bir fedakarlık yapıyor. Kendi kitabını e-kitap olarak yayınlıyor. Ayrıca yeni bir kitap çalışması var. Ve yatıyor, yırtıyor.
Yıkılacak. Yıkılacak. Lütfen kendi çocuğuma eğitim kitabı değil Cumhurbaşkanı. Protestanlaştırmaya kadar getirdiler bu hainler. Bütün velilere anlatacağız ve birliği burada sağlarız. Ben türbanlı komşuma Hazreti Muhammed'in hayatı ders kitabına dava açtım. Bakın türbanlı, ben daha iyi öğretirim, bu kitapla olmaz dedi. Bugün bütün şey, ilahiyat fakülteleri o kitabı protesto ediyor. Davasının aşamasını sormayın, cevap veremiyor Milli Eğitim. Cevap veremiyor.
Bu kitaplarda Hristiyanlık propagandası var diyor Mahiye Hanım.
Protestan evangelist.
Sağ olun. Çok alkışlayalım. Teşekkür ediyoruz.